Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalık turşusu tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle salatalıkları bir güzel yıkadım. Sonra sirkeli suda bir saat kadar beklettim. Kavanozlarımı hazırladım. Birer kiloluk kavanozlarımı şöyle ikişer üçer diş sarımsak koydum. Ön kısımlarını arka kısmını alarak bu şekilde salatalıklarımı yerleştirdim kavanozlara. Ben kaynar suyla koyacağım. Kaynar suyla koyduğum için tuzunu fazla koymayacağım. Bu şekilde aralarına acı biber doğradım. Acı biberi sevenler, fazla sevenler acıyı fazla da doğrayabilir. Ben birer tane bu şekilde acı biber doğrayıp kapattım. Aralarına dediğim gibi ikişer üçer diş sarımsak koyup salatalıkları bu şekilde gelişigüzel yerleştirdim. Üst kısımlarını da aynı şekilde üçer diş sarımsak koydum. Kaynar suyu koyup biraz bekletip döküp biraz sıcak olmasını sağladım salatalıkların. Bu ilk koyduğum kaynar suyu dökeceğim. Süzdürüp tekrar e, sonra vakumlanması için tekrar gene kaynar su koyacağım. Bu şekilde süzdürdüm. Vakumlanması için yaptım bu sistemi. Bunlar da bir püf noktası. Buralara dikkat edelim. Hepsini böyle doldurdum salatalıkların kavanozlara. Sularını döktükten sonra tuzlarını koyayım. Birer yemek kaşığı şeker koydum. Tuzu da kaya tuzu kullanalım. Her bir kavanoza aynı şekilde birer yemek kaşığı da tuz koydum. Birer yemek kaşığı şeker, birer yemek kaşığı tuz. Birer çay kaşığı da limon tuzu koydum. Limon da koyabilirsiniz, isteğe bağlı. Ben limon tuzu kullandım. Birer çay bardağı da sirke koydum. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de olabilir. Birer kiloluk kavanozlara birer çay bardağı üzüm sirkesini koydum.
Çok da güzel, lezzetli bir salatalık turşusu oluyor. Sizler de yapıp denersiniz. Suyumuz kaynar olsun. Kaynar kaynar dolduralım. Kapaklarını ağızlarını da silip kapaklarını kapatıp üzerlerini bezle örteceğiz. Peçeteyle bir kuruladım. Şöyle kapaklarımı da hazırladım. Yeni kapak. Tabii kaynar suyla kaynattım kapaklarımı da. Böyle sıcak sıcak kapatıp üzerlerini örteceğiz. İki ileri bir geri olacak şekilde sıkıca kapatacağız. Bu aşamalarda dikkat edelim, yanmayalım. Gördüğünüz gibi sıcak olduğu için biraz zorlandım. Böyle ikişer kiloluk kavanozlarıma da aynı şekilde biraz sarımsak, acı biber koyup aynı şekilde aynı sistemle bunları da doldurdum. Bunlara ikişer yemek kaşığı tuz koyacağım. Küçüklere birer yemek kaşığı koydum. Çok da güzel oluyor, pırıl pırıl. Suyunu da içebilirsiniz. Başka hiçbir şey koymadım. Normal açık da turşularım var. Tariflerim de var kanalımda. Onlara da göz atabilirsiniz. Birer tane de acı biber doğradım. Aynı şekilde bunlara da sıcak suyu koyup biraz bekletip süzdürüp o şekilde bir kapatma sistemi yaptım. Sizler de o şekilde yapın vakumlanması için. Hiç tereddüt etmeyin, vakumlanıyor. Bu şekilde kaynar suyu koyduktan sonra biraz bekletip süzdürüyorum. Süzdürdükten sonra sirkesini, tuzunu, şekerini ekliyorum, kapatıyorum kapaklarını. Kaynar suyu ekleyip bunlara ikişer yemek kaşığı tuz, birer yemek kaşığı toz şeker koydum. Birer tatlı kaşığı da limon tuzu koydum. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik su, sirkeyi su bardağıyla koydum. Küçüklere çay bardağıyla koydum. Büyüklere de su bardağına koydum. Bu şekilde kaynar suyu doldurup ağızlarını silip kapatacağım. İçinden sirkesini, acı biberini de tüketebilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Pırıl pırıl. Serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Hiç tereddüt etmeyin. Çok da güzel oluyor. Gördüğünüz gibi ertesi günü turşularım vakumlanmış. Görüyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız.
Gördüğünüz gibi ertesi gün tüketebilirsiniz. O şekilde bir turşu tarifi. Pırıl pırıl suyu da görüyorsunuz. Çok da güzel oluyor. Bozulma da olmuyor. iki yıl dursun bozulmaz. Bu tarifi ben çok beğendim. Sizler de beğenirsiniz, yapıp denersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.